Genç bir kadın annesine gider ve hayatında her şeyin onun için ne kadar zor olduğundan söz eder. Üstesinden nasıl geleceğini bilemediğini ve artık pes etmek istediğini söyler. Görünüşe bakılırsa bir sorun çözülür çözülmez bir başkası baş göstermektedir. Annesi onu mutfağa götürür, üç kabı suyla doldurur ve onları yüksek ateşteki ocağa koyar. Kısa zamanda kaplardaki sular kaynar. Birinci kaba havuç, ikincisine yumurta ve üçüncüsüne de kahve çekirdekleri atar. Hiçbir şey söylemeden kapları kaynamaya bırakır. yirmi dakika sonra ocağı kapatır, havuçları çıkarır ve bir kaseye koyar. Yumurtaları çıkarır ve bir kaseye koyar. Kahve çekirdeklerinin olduğu kaptan bir kepçe su alır ve kaseye koyar. Kızına dönüp sorar. Söyle bana, ne görüyorsun? Havuçlar, yumurtalar ve kahve diye yanıtlar kızı. Annesi onu daha yakına çeker ve havuçlara dokunmasını söyler. Kız dokunur ve onların yumuşamış olduğunu fark eder. Annesi ona bir yumurta almasını ve onu kırmasını söyler. Kabuğunu çıkardıktan sonra genç kadın yumurtanın pişip katılaştığını anlar. Sonunda annesi kızına kahveden bir yudum almasını söyler. Kız kahvenin zengin aromasını tadınca gülümser. Sonra annesine sorar. Bu ne anlama geliyor anne? Annesi her bir nesnenin aynı zorlukla, yani kaynayan suyla karşılaşmış olduğunu anlatır. Her biri farklı tepki vermiştir. Havuç güçlü, sert ve boyun eğmezdir. Ancak kaynar suya maruz kalınca yumuşamış ve zayıf hale gelmiştir. Yumurta kırılgandır, dışındaki ince kabuğu içindeki sıvıyı korur. Ancak kaynar suda kalınca içi sertleşmiştir. Kahve çekirdeklerinin kendine özgü bir yapısı vardır. Kaynamış suya maruz kaldıktan sonra suyu değiştirmişlerdir. Sen bunlardan hangisisin diye sorar annesi kızına. Zorluk kapına dayandığında sen nasıl tepki veriyorsun? Havuç musun, yumurta mı, yoksa kahve çekirdeği mi? Bunu düşünün. Siz hangisisiniz? Güçlü bir görünen ancak acı ve zorluk karşısında boynunu büken, yumuşayan ve gücünü kaybeden havuç musun? Yumuşak bir kalple başlayan ancak ısıyla sertleşen yumurta mısın? Başta akışkan bir ruhunuz varken bir ölümün, bir iflasın, maddi ya da başka türden bir sıkıntının ardından sertleştiniz ve sağlamlaştınız mı? Kabuğunuz aynı görünüyor ancak içeride sert bir ruh ve kalbiniz mi var?
Yoksa kahve çekirdeği gibi misiniz? Çekirdek aslında sıcak suyu acı veren durumu değiştirir. Su ısındığında kokusunu ve tadını suya yayar. Eğer kahve çekirdeği olursanız her şey en berbat hale geldiğinde siz daha iyi olur ve çevrenizdeki durumu değiştirebilirsiniz. En karanlık anınızda, sıkıntılar iyice büyüdüğünde kendinizi başka seviyeye yükseltebiliyor musunuz?